Herkese merhaba Car for Sale sevenler. Serimizin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden bölümümüze devam ediyoruz. En son ne yapmıştık? Hemen şöyle bir ofise gidelim bakalım dükkanda ne var ne yok. Tamam, 3 tane arabamız var zaten şu an ve 108 bin lira paramız var. Mahalleye bir gidelim. Bakalım mahallede var mı bizlik böyle bir araba. Yani 108 bin de çok açık arttırmaya girmek mantıklı değil. Çünkü çok böyle işimize yarayan bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Aa, bu da iyi gidiyor. Ne var 2 dakika beklesen acaba, ne var?
Hasbinallah.
Aa, bu bizim dayıymış lan, pardon, müşteri sandım, adamı fırçalıyorum ya, özür dilerim dayı. Ne diyor la bu? Yürü git lan buradan, defol, bir daha görmeyeyim seni. 95 bin. Saçmalama oğlum, bir yürü git, ne diyorsunuz ya arkadaşlar, kafayı yemişler bunlar. Oğlum ben 88.5 aldım, sen nasıl 89 veriyorsun buna? Ne oluyor oğlum bu oyuna? Arkadaşlar oyuna bu arada bir güncelleme falan gelmiş. O yüzden mi bunlar böyle değişiyor bu şeyler falan, bilemedim yani. Aha, benim dolandırıcı geldi, dolandırıcı. Gel, ne istiyor? Senden o 40 bin lirayı alacağım ben. Aynı fiyatı alabilirim diyor. Ha. He, aynen, alırsın al. Al. Ha, neyse al git hadi. Hadi al git, tamam. 5000 liraya sattık onu, zaten 5 istiyorduk. Eğer bu da aynı şekilde teklif verirse büyük ihtimalle oyuna gelen güncellemelerden sonra artık eskisi gibi büyük paralar vermiyorlar. 94'ten yukarı bir teklif de gelmedi. Seninle biz bir pazarlık yapalım. Ben bu arabayı sana 150'ye vereyim. Ne diyorsun? 94'ten fazla vermem diyor. Tamam 100 ver ha. Dur. 120'ye ineceğim. Sonra da 100'e ineceğim. Bakayım alacak mı? 120'ye indim. 94'ten aşağı inmem diyor. Tamam hadi 100'e al. 100 bini alır herhalde. Aynen 100 bini alır. 6000 fazla. Evet, büyük ihtimalle yeni gelen güncellemeden sonra artık o kadar da fazla fiyatlar verilmiyor. Yapacak bir şey yok hocam. Doğan mı lan o? O ne lan? Hocam bu Doğan yoktu, bu oyuna yeni eklenmiş. Böyle havada Doğan yoktu bu oyunda. Vallahi bu Doğan yoktu hocam, bu Doğan yeni eklenmiş. Ne kadar? Alırım ben. Hasar önemli değil. 1903 lira diyor. Beşiktaşlı mısınız? Bunu almam lazım ya. Neyse tamam, ben bakacağım buna, dur. 20 de olur. Tebrikler, aracım senin oldu. Hayırlı uğurlu olsun hocam. 20 bin liraya. Kora'da Kodiyer bir şey. Aa bak, bu moniler falan değişmiş hocam. Bunlar yoktu böyle ya. Tamir 1, tamir 2. Tamir 1'e gönderelim bakalım var mı bunun bir şey. Ofiste müşteri var bu arada ama biraz bekleyecek. Yotoya Supra 65 bin. Düş hocam düş. 60 değil de 57.500'e direkt alayım. Hiç beni yorma. Ana fazlaya aldık, Allah kahretsin. Binelim hocam, şeye gidelim hemen. Ofise gidelim. Ofiste bekleyen varmış. Selamun aleyküm. Oh maşallah maşallah. Evet. 200 bin lira istiyoruz. 88'e ben aldık mı? 111 diyor. Bu 111 veriyor. Sen kaç veriyorsun? 111'den aşağı veriyorsan güle güle. Ben onunla anlaşırım çünkü 109. Sen bir git. Sen gel. Hızlı olacaksınız arkadaşlar böyle durumlarda. Nos var aynen. 150'ye al git. 112 diyor. Tamam 130'a al. Ya 130'a da alırsın herhalde ya. O kadar da düşmemişizdir. Heh, 130'a sattık arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. İki araba daha var. Çıkan arabalar da çok iyi değil. Benim araba durmuyor bu arada hocam. Aa, BMW geldi, ben BMW'yi alırım. Hasarı var mı? Tavan hasarlı. Tavan hasarlı BMW'de. Hadi vereyim bir 40 bin. Başka bir hasar yok. Toplatırız hocam. Sıkıntı yok. 45'ten bir vermem yukarıda. Bende kaldı. Tavan hasarlı araba aldık. Bu ne? Aa ben bunu biliyorum. Bu şey ha Lord Mustarak hocam. Ben bunun bir ara şubesiydim ya. İyi sattım bundan. Hatta şöyle direkt 28'e çıkardım. Herkes şoka girdi. <laughs> Veriyorlar ya fiyat. Ver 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 abi. Ver abi. Ver abi. Ben de.
35'e kadar alınır dedim. Aldık. Hayırlı uğurlu olsun. 2 tane araba aldım. Hemen Mustara aldım. 2 tane araba aldık vallahi. İkisine de iyi yetiştik açık arttırmaya. Ha, şu da bizim. Oo hocam araba işte eski günlerimize doğru dönüyoruz. Her yerin araba dolduğu günlere doğru. Var mı bunda bir şey? Arka çamurluk. Hemen bir hallet usta 2 dakika. Bunda var mı bir şey? Bunda da sağ kapı varmış. Oo hasarlı arabalar sıkıntı. Ustalar vallahi bugün paraya para demeyecekler ha. Vallahi var ya paraya para demeyecekler. Heh, bu indi. At abi bunu bizim çekici alanına. Mustara hemen tamir 2'ye at. Bakalım var mı bir sıkıntısı? Oo bu da bitti. Çok iyi. Var mı? Yok. Hiçbir sıkıntısı yok. Tamam çok iyi. Şimdi bin abicim. Hemen BMW'yi at içeri. At BMW'yi içeri. Tamir 2'ye at. Dedim ki tavanını yap bunun. 200 lira. Hiçbir şey arkadaşlar ya. Tavanı hasarlı diye alıyoruz da 200 lira da bedava yani. Arkadaşlar dükkanı da... Ne oluyor lan? Herkes bir ara gaz vermenin derdinde. Gel dayı sana zahmet bir hallet. Mustara'ya da götürelim hocam. Şöyle Mustara'ya da biraz daha arkalara saklayalım hocam. Mustara öyle. Çok fazla vitrinde değil. Özel müşteriler için. Vitçi dayıya verebilirim Mustara. Olabilir yani. Ha, akşam oldu. Tamam olur. Bana uyar. Ben bir eve gideyim. Yeni gün yeni hayat diyelim. Belki yarın pazar açık olursa araba pazarından alışveriş yaparız. Aha bir tane daha mustarak. Aha bir tane daha mustarak. Mustara alırım hem de hasar çok az. 27.500 de az oluyor. 25'ten başlayalım belki verir. Daha yüksek bekliyorum. Sen bir burada dur, ben bir araba pazarına uğrayıp öyle şey yapacağım sana, bekle. Ama önce bir dükkana gidelim. Dükkandaki arabalara bakalım. Evet. Oo dükkan dolu dolu hocam dolu. Bekle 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 bekle. Bu dayı zaten tam bir BMW'ci dayı, tipten de belli. Şimdi bir kafamı karıştırdın. Gel sana 85'e bırakayım, sen de al git. Güzel para teklif ettin çünkü. Hayırlı ve uğurlu olsun dedik, gönderdik. Öbür müşteriye bir bakalım. 50 bin lira istiyorum, aynen aynen 50 bin lira. Sana 32 veririm dedi. 32 değil de 45'e bitirelim bu işi o zaman. Ne diyorsun? 5 dedim, 32 veririm diyor. O zaman satma, görüşürüz. Pazarlık istemiyormuş. Ya aynı ya bu olmaz ama ya. Beni mi kandırıyorsun ya? Allah Allah. Bekle. Sen 52 veriyorsun. Dur bakalım. Sen kaç veriyorsun? Sen gel. Sen kaç veriyorsun? 75 veriyor. Sen 52. Bu 47 veriyor. Git sen gel. Ya vallahi var ya burada insan delirir ya bunların yüzünden. 52. 52 az abicim. Şey, ablacım pardon. 67 500'e bırakayım. Bence güzel para verdim. Güzel fiyat verdim sana. 65. Oho yürü git ya. Allah Allah. Ha şurada abla vardı. Evet gel bakalım abla. Ayrılma bir dur abla. Bak müşteriye bakıyoruz ya. Allah Allah. 80 vereyim diyor. Yok. 110. 110. 110 sakat bir şey, dolandırıldım da daha önce. O yüzden biraz dikkatli yazıyorum. Yok 80 diyor. Sıfırları eksik yazmıyorum. 100 100. Ya 100 al git. Ya 97,5'tan 1 lira da aşağı vermem. İşine abla hadi hadi ya hadi ya. Uf, seninle uğraşamayacağım daha fazla. 34 35 diyor. Bak bununla belki anlaşırız. Gel 45'e al bu arabayı git. 45 yok 35 veririm diyor. Tam 42,5 al git. 40'tan da bak adam gitti senin yüzünden. 40'ı almazsan söverim. Memnun kalırsın aynen. Dayı ben sana az önce vermedim mi arabaya? Yanlış mı hatırlamıyorum? İyi fiyat indiriyorum ha. 75'ten 67,5'a inin başka satıcı bulamazsınız hiçbir yerde. Vallahi bulamazsınız. 63'e indim. Vallahi iyi iniyorum ha. Hop 63'e sattık arkadaşlar. İyi parayı bulduk ha. Vallahi 372 bin liramız oldu gene. Sen gene mi geldin? Ne istiyorsun benden kadın? Aldığın 40 bin lirayı geri ver önce.
125'miş. Sana bunu 115'e veririm ben. Normalde herkese 100'den başlatıyorum. Sana 115. Hadi bakalım ne olacak. Senden o parayı alacağım ben böyle böyle gıdım gıdım pazarlıkla, sen görürsün. Esneteyim. Defol lan o zaman. Dayıcım sen de kaç tane arabaya bakıyorsun? Nasıl bir servet bu? Teknos'a da bu kadar maaş mı veriyorlar? Ben anlamadım ki. Biraz hızlı ol ablacım, sana zahmet. 84 bin veririm diyor. Allah. 100 ver al git hadi. Tamam 97,5. Hop 2,5'luk daha hayırlı uğurlu olsun. Dükkanda araba kalmadı ve 470 bin lira paramız var. Şunu al, şunu da al. İkisini de aldım çünkü bana lazım. En çok sattığım araba. Gel senle 20 bine bu arabaya pazarlık edelim. 200 bin değil ya. Şu sıfırlarla problemim var. 20 bin. Beklentimin altı. 22,5'a hiç sesini çıkarma bak, tamam mı? Attım parayı aldım. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı olsun. Ne? Mustarak lan bu. Şubesi benim kadar satmıyor. Heh, 1000 liralık artistiniz var işte hepiniz. Evet 69 bin diyor teyze ama. Toyota Supra. İyi sattık bunu. Yok ya bundan çok kar edemedik. O yüzden bunu çok fazla vermeyeceğim. 69. 60'a versin. 60'a veriyorsa alırım. Arkadaşlar bugün de vallahi iyi arabalar var diyecektim de bu 415. 300 vereyim. 350 vereyim. Allah bana vallahi verdi lan. Oğlum vermez diyordum ya, Allah kahretsin. <laughs> Çekici 3'e de bunu attık. Ustara para kalmadı. Ne yapacağız moruk? Var mı bir sıkıntısı? Yok. Sen o zaman geri çekici 1'e git. Var mı bir sıkıntısı? Arka tamponda 12.000 lira mı? Oğlum bu arabayı biz ne yaptık ya? Of. Hemen Mustara'ya dönüyorum. Şunu da tamire bir göndereyim. Bunda bir sıkıntı var mı? Ona bakalım bir de. Ne bu? Tamir 2'ye gönder. Mustara 1000. Hemen şu iki arabayı da gönderelim. Bunlardan iyi para kazanmamız lazım. Yoksa büyük sıkıntı hocam. Çekici 1'e gönderdim. Şimdi dayıcım bu araba biraz özel bir araba olduğu için bunu burada tek saklayacağız. Senin bayağı bir işin var bunu temizlemekle. Sana kolay gelsin. Para yok. Araba pazarına gitsen de yapacak bir şey yok. O yüzden mecburen müşteri bekleyeceğiz ofise. Kaç para veriyorsun? Hanginiz daha çok veriyorsa pazarla ondan başlayacağım çünkü. 31 bin veriyor bu. Sen kaç veriyorsun? 50 bin, 31. Hocam 45'e düşelim. Hadi bakalım. Başladık. 45'e düştük. 40 bin liradan aşağı mustarak bende yok. Esneklik yoksa bay bay. Dayıcım hiç beni uğraştırma. Bak akşam da çöktü. Karanlığa da kaldık. Hasar yok. Tertemiz araba. 45-40 yapacağız. Tamam mı hemen? Al git, beni de zorlama akşam akşam. Ben de evime gideyim yatayım. Akşam pazarı diye düşüyorum. 40 liradan aşağı mustarak vermem kimseye. Git arkadaşlar git. Tamam. Şimdi. Nerede evim? Heh, ev burada. Yorgunluktan evin yolunu bulamıyoruz ki anasını satayım. Vallahi pahalıya geldi dayı. Dayı sen zevk sahibi adamsın da bu lüks zevkler nereden geliyor dayı?
Bıdı bıdı yapma kral. Kalıbının adamı ol, işini yap.
624'e alırım diyor bir de arkadaşlar. Dayıcım sana 680'e vereyim. Ulan kabul ederse büyük pişmanlık yaşayacağım. Allah! Para para para. A 91'de buna verdi. 110 verdim sana. Al 110'a git. Ya bozma işte. Tek de al git ya. İlla biliyordum alacağını. 5000 lira da fazla kar ettim. Hemen Supra'yı da satalım arkadaşlar. Allah vallahi parayı bulduk. Geri tam 45'e al. 2000 daha düştüm. Al 45'e git hadi. 45'e de Mustara sattım. Allah dün 39'a fiyat vermiştim.
Arkadaşlar ne oluyor? Aga ne oluyor? Aga! Mahalleye gidelim bakalım. Mahallede şöyle güzel Doğan var mı? O yeni Doğan. Yeni Doğan. Arkadaşlar şakayı görüyor musunuz? İşte var ya.
Sus oğlum bir lan.
65'e sar bana, bunu alayım gideyim. Vallahi sardı arkadaşlar. Demek ki sıkışmış adam. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi başka ne araba var ona bakıyorum. Bu ne? Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var ya. Biz hiç böyle çevremizi gezmedik. Çevrede ne var ne yok bilmiyoruz. Şimdi burası bizim zaten eski konteyner. Bu ne hocam mesela burada böyle tek başına bir ev var. Bunun bir işlevi var mı? Mutlaka yol kenarında beklediğine göre vardır herhalde değil mi bir işlevi? Böyle tek başına burada bekleyen bir ev var. Ha, giremiyoruz çünkü milletin evine barkına bu şekilde giremeyiz. Burası da şey değil, burası da cinli evlere benziyor. Tövbe estağfurullah. Bizim açık arttırmanın olduğu yer. Akşam geleceğiz. Sonra burası bizim mükemmel ofisimiz. Ve karşısında sanayi. Devam ediyoruz. Çevrede ne var ya? Biz hiç bakmadık, gezip tozmuyoruz arkadaşlar. Vallahi kafamızı işe gömüldük. Hiç demiyorsunuz da ya aga bir çık da bir gez diye. Bak burada mesela benzinlik var. Çok umurumda değil. Devam edelim. Mesela burası ne hocam? Ben buraya hiç gelmedim daha önce. Bu arabalar satılık mı? Yok. Otobüs var. Satılık mı otobüs? Değil. Her gördüğü arabayı almaya çalışıyoruz. Bu ne? Satılık mı hocam bu? Kaça veriyorsun?
Ne var lan Geblo?
Yarış mı? Havaalanı yarış. Yarıştan çıkma durumunda bahis bileti. Yarış lan, hayırdır lan, altında BMW var lan, manyağa bak. Dur abi. Şey hey. Ne oluyor? Yasal mı bu? Yasa dışı mı? Allah başladı işte böyle işte böyle işte. Aa, vitesi kendim atıyorum. Vitesi kendim atıyormuşum, bunu bilmiyordum, bunu bilmiyordum, bunu bilmiyordum. Bunu bilmiyordum. Hocam bunu bilmiyordum ama bunu bana söylemen gerekiyordu. Aha geçiyorum, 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 geçiyorum. Geçtim, geçtim, geçtim. Ne oldu lan, ne oldu ha, ne oldu? Altında BMW var, sen neyin artistini yapıyorsun? Ben ne bileyim, otomatik zannettim ya. Birinci viteste arabaya baktım. <laughs> Oğlum ben ne arabalar alıyorum lan, ben bunların hepsini tokatlar 20-20 koyarım cebime. Aa bak oğlum ne yapıyorsunuz lan? Bu ne bu? Ofis niye kapandı oğlum? Ofis kirli diyor. Ne oldu? Gün mü atladık anasını satayım? Dayı, dayı ne oldu bilemezsin. Dayı bir yarış yapmışım. Kafayı yersin dayı. Vallahi var ya. Adamın eline verdim resmen anahtarını. Bir de yarış çıktı başıma. Ben dayanamam ki, girerim o yarışa habire. Bende ne arabalar geliyor. Oo, sıkıntısı da yok. Yarışımızı da yaptık. Açık arttırmaya gittik. Efsane bir bölüm oldu yine. Bu
Allah'ım bana güç ver. Ne günah işledim bu deliler arasına beni attın.
bölümden de bu kadar olsun. Car for Sale serimiz kaldığı yerden tam gaz gelmeye devam edecek. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşürüz.